Karanvir Bohra kimdir? Güz Masalı, Dil Se Dil Dua, Saubhagyavati Bhava'da Viraj karakterini canlandıran oyuncuyu tanıyalım. Gerçek adı Manoj Bohra, mesleği aktör, yapımcı, televizyon sunucusu. Boyu bir yetmiş, kilosu yetmiş beş, göz rengi koyu kahverengi. Saç rengi siyah. Doğum tarihi yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz seksen iki, yaşı otuz sekiz. Doğum yeri Jaipur, Rajasthan, Hindistan. Burcu Başak. İlk filmi Kısmat Connection, iki bin sekiz yapımı. İlk televizyon dizisi Just Mohabbat, bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı. Dini Hinduizm. Birçok Hintli oyuncu gibi kendisi de vejeteryan. Hobileri dans etmek, kriket oynamak. Televizyon dizisi Kasauti Zindagi Kai'daki olumsuz rolü için en iyi erkek oyuncu dalında Hindistan Telly ödülünü aldı. T V dizisi Qubool Hai Zor Sevda dizisindeki karakteri Sophie Jyoti ile en iyi ekran çifti Zee Altın ödülünü aldı. Televizyon dizisi Nagin ikideki karakteriyle en iyi erkek oyuncu Boroplus Altın ödülünü aldı. Shahrukh Khan'ın makyaj arabası Karan Bohra'nın park edilmiş arabasına çarptığında Shahrukh Khan oyuncudan şikayette bulunmamasını rica etti. Qubool Hai Zor Sevda dizisinden tartışmalı olarak ayrıldı. Ayrılma sebebi reytinglerin düşük olması ve rolünün yeterince heyecan verici olmaması. Ama ileride bir şans verilirse aynı ekip ve oyuncular ile yine çalışmak istediğini söyledi. Oyuncunun ikiz kızları var. Adları Viana Bohra, Raya Bella Bohra. Babasının adı Mahendra Bohra, film yapımcısı. Annesinin adı Madhu Bohra, kardeşleri Meenakshi Bohra Vyas ve Shivangi Bohra. En sevdiği mutfak Marwari mutfağı. En sevdiği yiyecekler sandviç, mochi burfi, çikolatalar. En sevdiği renk sarı. Karanvir Bohra hakkında az bilinen gerçekler. Karanvir Bohra sigara kullanıyor mu bilinmiyor. Karanvir Bohra alkol kullanıyor mu? Evet. Film yapımcısı Mahendra Bohra'nın oğlu ve rahmetli yapımcı Ramkumar Bohra'nın torunu. bin dokuz yüz doksan yılında çocuk sanatçı olarak ilk ekran deneyimini Bollywood filmi Teja'da genç Teja rolünü oynayarak yaşadı.
Eşinin adı Tice Sidhu. iki bin yedide adını Mojon Bohra yerine Karanvir Bohra olarak değiştirdi. Karanvir eğitimli bir katak dansçısı ve Pandit Viru Krishna'dan iki yıl boyunca eğitim almıştır. iki bin sekiz yılında Tina Parekh ile birlikte T V S S Badkar Ek adlı T V şovuna ev sahipliği yaptı. Nach Baliye sezon dörde katıldı. Haziran iki bin on ikide Karanvir Bohra moda tasarımcısı Amy Bilimoria ile birlikte erkekler için Pegasus giyim modasını başlattı. iki bin on üç yılında karısı Tice Sidhu ile birlikte ilk Pencap filmi Love You Soniye filminde rol aldı. T V şovu Bigg Boss sezon on bire konuk oyuncu olarak katıldı. Karanvir Bohra bir fitness tutkunu ve düzenli olarak spor salonuna gidiyor. iki bin on sekiz yılında Bigg Boss on ikiye ünlü bir yarışmacı olarak katıldı.